Ne oldu, ne gülüyorsun?
Makyaj yapmışlar size.
Çekim için gerekli. Gülme. Git bak yukarıya, hemen insinler. Bir an önce.
Peki efendim.
Bunlar çok frapan şeyler, bana göre değil.
Hayır Lamia Hanım değil. Çok zarif. Şu size ne kadar çok yakışacak bakar mısınız? Dekoltenizin zarafeti ortaya çıkacak.
Geldim.
Cemil.
Canım.
Bu kadar büyük bir iş olacağını tahmin etmiyordum.
Ben de öyle ama ne yapalım? Kırmayalım artık, gelmişler.
Cemil Bey, hangisini giydirelim Lamia Hanım'a?
Benim karım ne giyse yakışır.
Ha, şunu giyeyim.
Tamam, size hemen makyajı alalım.
Makyaj falan istemiyorum ben.
Olur mu? Işıkların altında çok kötü görünür yüzünüz.
Babama bile yapmışlar.
Suzan abla Meleğin yanında değil mi?
Evet, o da hazırlanıyor.
Paşa'ya bak, Kenan Bey'in cakası bitti, şimdi de Lamia'dan faydalanıyor.
Hadi inelim biz aşağı.
Hafif gülümser misiniz?
6 ay içinde diyor bak. 6 ay içinde sözleşme şartları yerine gelmezse anlaşma feshedilecek.
Bu bizim aleyhimize olabilir.
Biliyorum. Efendim.
Cavidan, oldu bu iş. Abim konsere çıkmayı kabul etmiş.
Güzel. Sevindim.
Çok teşekkür ederim. Senin sayende oldu her şey.
Dur bakalım. Konuşmak için erken.
Ama gerçekten vazgeçmezse bu Kenan'ın yeniden doğuşu olabilir.
Evet evet, öyle olacak. Toygar'la çalışmaya başlamışlar bile.
Çok sevindim Afife. Hadi bakalım, hayırlısı.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım Afifeciğim. Yalnız şimdi bir toplantıdayım. Sonra konuşalım mı detaylı?
Tabii tabii. Affedersin. Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Sen bunca şeyden sonra hala Kenan için çabalıyorsun ya. İnanamıyorum.
Ama...
Yok yok. Bir şey demiyorum. Nasıl biliyorsan öyle yap. Hiçbir yorum yapmıyorum. İşimize bakalım biz.
Müthiş. Müthiş bir beste olmuş bu abi. Şahane.
Gurur.
Bayıldım. Çok güzel, çok.
Ben konsere kadar tıraş olup geleceğim.
Hadi git odana. Ben de fuayeye bakacağım. Hazırlıkları kontrol edeceğim.
Teşekkür ederim.
Cavidan'dan çiçek gelmiş. Odana koydurdum.
Hayır.
Lamia Paşazade, Lamia Paşazade. Of, kusacağım Lamia Paşazade'den. Kadın baş köşeye kuruldu.
Gerçek prenses yanı başımızdaymış da haberimiz yokmuş.
Neler kaçırdığını görüyor musun? Cemil elinde tutabilseydin sen yerleşecektin o yalıya.
Çok isteseydim yerleşirdim. Ah.
Oo, bütün kızlar toplanmış.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gelin hanım da gelmiş.
Günaydın.
Buyurun. Sürpriz yaptın Lamia. Nereden böyle?
Sayıp Bey'in partisinin düzenlediği bir yemek vardı.
Ailecek icabet etmemiz gerekti. Ben de Lamia'yı yavaş yavaş alışsın diye buraya getirdim.
Yakında sen de başlayacaksan çok şenlikli olacak bu ofis desenize.
Hayatım, ne ikram edeyim sana? Bir kahve içer misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Yemez içmez sultan.
Ben kalkayım Cemil. Melek huysuzluk etmeden gideyim eve.
Nasıl istersen canım.
Yeni arabanda mı geldin?
Hayır, birlikte çıktığımız için almadım arabayı.
Seni kapıya kadar geçireyim.
Hiç gerek yok. Lütfen işine baksan.
Aa, akşam konsere geliyor musunuz? Ay pardon, ne aptalım.
Hoşça kalın. Hiç rahatsız olmayın.
Güle güle hayatım, görüşürüz.
Güle güle sevgilim.